Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca, iyi çalışmalar diliyorum. Sahur tayfası için iki tane sorumuz var. Sahur, sahur tayfası bizimle beraber zaten. Ben artık onun farkındayım. O yüzden onlar için özel sorular hazırlanıyor. Kalanlar çok şey kazanır. Uyuyanlar mışıl mışıl uyusunlar. Şimdi iki tane sorumuz var. Biri ilk Türk devletleri ile ilgili, biri Türk İslam devletleri ile ilgili. Bakalım ikide iki yapabilecek misiniz? Nereden katılıyorsunuz onu da yorumda belirtin. Kaç saat var? Sizin orada kaç saat var? Zor mu değil mi? Bakalım şimdi. Ne diyor? Diyor ki Asya Hun Devleti'nin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmamaktadır? Ne demiştim ben sizlere? Devletlerin özellikleri hakkında yeterince bilgiye sahip olmamız gerekir. Devletin merkezi Ötüken'dir. Doğru mu? Doğru. Kutsal saydıkları, kutsal saydıkları bölge Ötüken'di değil mi? Tamam. Konar göçer yaşam tarzı mevcuttur. Doğru. Zaten çoğu Türk devleti konar göçerdir. Türkler de millet olma bilincini başlatmıştır. Çünkü Metehan döneminde tüm Türkler tek çatı altında toplanmıştı. Göktürklerin yıkılmasında etkili olmuşlardır. Kalsın, en geniş sınırlara Metehan döneminde ulaşmışlardır. Metehan çok önemli bir kişidir. Biliyorsunuz bunu zaten. Bu da doğru. Ancak Göktürklerin yıkılmasında etkili olan bir devlet değildir. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Geldik diğer bir sorumuza. Bu soruda biraz zorlanabilirsiniz. Bakalım. Anadolu'daki Bizans otoritesini büyük ölçüde sona erdiren ve Selçuklu hakimiyetini güçlendiren en önemli olay aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, Pasinler Savaşı Selçuklu ile Bizans arasında gerçekleşen ilk savaştır. Bizans'ın otoritesi daha burada sona ermedi. Bu gitti. Dandanakan bin kırk Gaznelilerle Büyük Selçuklu Devleti arasında gerçekleşti. Gazneliler yıkılma sürecine girerken Büyük Selçuklu Devleti resmen kuruldu. Tamam. Miryokefalon kalsın. Yassı Çemen bin iki yüz otuz Harzemşahlar ile Anadolu Selçuklu Devleti arasında gerçekleşen bir savaştır ve Harzemşahlar yıkılma sürecine girmiştir. Kösedağ bin iki yüz kırk üç Selçuklular ile İlhanlılar arasında gerçekleşti ve Selçuklular Moğol hakimiyetini kabul etti. Ancak sevgili arkadaşlarım, Bizans otoritesini büyük ölçüde sona erdiren ve Selçuklu hakimiyetini güçlendiren olay bin yüz yetmiş altıdır. Belki de soruyu anlamamışsınızdır. Çünkü Miryokefalon Savaşı ile Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşiyor. Hükümdar ikinci. Kılıç Arslan döneminde. Ki zaten Miryokefalon yurt tutan savaş olarak bilinir. Yurt açan Malazgirt, yurt tutan Miryokefalon Savaşı'ydı. Cevabımız C şıkkı. Umarım işinize yaramıştır. Sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, e, sahur programının sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.